قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi emmâ ba'd. Değerli kardeşim, zikredeceğimiz hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde insanların üzerine ilk hüküm verilecek olanı şehit edilen bir adamdır. Bu adam getirilerek Allah ona ihsan ettiği nimetlerini bildirecek, o da onları itiraf edecektir. Bu nimetler hakkında ne yaptın diye soracak. Şehit, senin uğrunda savaştım, nihayet şehit edildim diyecektir. Allah Azze ve Celle, yalan söyledin, lakin sen cesur denilmek için savaştın. Gerçekten denildi de buyuracak. Sonra onun hakkında emir verecek ve yüzüstü sürüklenecek, nihayet cehenneme atılacaktır. Bir diğeri de ilim öğrenip öğreten ve Kur'an'ı okuyan bir adamdır. Bu da getirilerek kendisine ihsan ettiği nimetleri bildirecek. O da onları itiraf edecektir. Bunlar hakkında ne yaptın diye soracak. O adam, ilim öğrendim ve öğrettim. Senin rızan için Kur'an okudum diyecek. Allah Azze ve Celle, yalan söyledin, lakin sen ilmi alim denilsin diye öğrendin. Kur'an'ı da o karidir, yani güzel okuyucudur denilsin diye okudun. Gerçekten denildi de buyuracak. Sonra onun hakkında emir verecek ve yüzü üstü sürüklenecek, nihayet cehenneme atılacaktır. Bir diğeri de Allah'ın zengin kıldığı ve kendisine malın her çeşidinden verdiği bir adamdır. Bu da getirilerek ona ihsan ettiği nimetlerini bildirecek, o da onları itiraf edecektir. Bunlar hakkında ne yaptın diye soracak. O adam, uğrunda mal sarf edilmesini dilediğin hiçbir yol bırakmadım, mutlaka senin için sarf ettim diyecektir. Allah Azze ve Celle, yalan söyledin, lakin sen o cömerttir desinler diye yaptın. Gerçekten denildi de buyuracak. Sonra onun hakkında emir verecek ve yüzüstü sürüklenecek, sonra cehenneme atılacaktır. Görüldüğü üzere bu insanlar ömürlerini insanlardan birçoğunun gerçekleştiremediği bu salih amellerle doldurmuşlar. Bu amelleri gerçekleştirmede başarılı olmuşlardır. Hadis-i şeriften bunu açıkça anlıyoruz. Zira şehit olan kimse için ne kadar cesur denilmiştir. Yani insanların onu övgüyle anacağı şekilde cihad etmiş, kahramanlık göstermiş ve insanlar da bundan dolayı onu övmüşlerdir. Keza ilim öğrenip öğreten kimseye de ne kadar alim denilmiştir. Bu onun ilim yolunda büyük gayretler ortaya koyduğunu, hem öğrendiğini hem de öğretici konumuna ulaştığını gösteriyor. Ve bu hususta övgüyü hak edecek kadar başarılı olduğunu anlıyoruz. Yine zengin için de aynı şey söz konusu. Çalışmış, kazanmış, kazandığından infak etmedik hiçbir hayır yolu bırakmamış. Nitekim insanlar onu ne kadar cömert diye övecek seviyeye ulaşmıştır.
Ancak tüm bu gayret bir tek noksandan dolayı boşa gitmiştir. O da ihlastır. Diğer bir yönüyle söylersek tüm bu amellere bulaşan tek bir günah bu büyük amelleri iptal ettirmiştir. O da gizli şirk yani riyadır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Azze ve Celle buyurur ki ben kendisine şirk koşulanlar arasında şirkten en çok müstahni olanım. Kim bir amel işler de o amelinde bana başka birini ortak koşarsa onu şirkiyle baş başa bırakırım. Burada niyetin nedenli önemli olduğunu görüyoruz. Bundan dolayıdır ki ilim ehli niyetin önemi ve değerinin büyüklüğü dolayısıyla keşke fakihlerden bir kısmının insanlara ibadetlerindeki gayeyi öğretmekten başka bir işi olmasaydı. Çünkü insanların birçoğuna ne olmuşsa ancak bu konudaki bilgisizlikleri nedeniyle olmuştur demişlerdir. Nitekim Ömer radıyallahu anh'tan gelen rivayette Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ameller niyetlere göredir ve herkes için ancak niyet ettiği vardır. Dolayısıyla bu hadis-i şerifte ibret almak isteyen kimse için büyük ibretler vardır. Ömrün, malın, canın harcanıp niyeti düzeltmeden kazanılan bir başarının aslında büyük bir hüsran olduğu ve bunun için şimdi durup düşünüp kontrol sağlanmazsa bu acı gerçekle bu düzeltmenin asla gerçekleştirilemeyeceği bir günde karşılaşılacaktır. O gün ise bunu bilip anlamanın hiçbir faydası yoktur. Haber verilen bu mesele hiç de basit bir mesele değildir. Şehit olan kişi o yolda nice zorluklarla karşılaşmıştır. Bedenen gereken hazırlığını yapmış, ailesinden ayrı zorlu yolculuklara katlanmış, bu yolda imkanı dahilinde giderlerini karşılamak için malını harcamıştır. Hepsinden öte büyük bir cesaret göstermiş, canını feda etmiştir. Ancak niyetini düzeltmediği, ihlaslı davranmadığı için tüm bu gayretinin boşa gitmesinin yanı sıra bir de yüzüstü sürüklenerek ateşe atılmıştır. Keza alim olan kişi için de aynı şey geçerli. Böylesine adından söz ettiren bir alim olabilmek için malum olduğu üzere henüz küçük yaşlardan itibaren ilim meclislerinde, alimlerin dizinin dibinde zorlu bir süreç geçirmek gerekir. Her türlü dünyevi rahatlığı ve dünyevi zevkleri terk edip Allah'ın kitabını ezberlemek, Resulünün sünnetini öğrenmek, ömür boyu bunu muhafaza etmek için çaba sarf etmek, eserler telif etmek, talebeler yetiştirmek, bu uğurda cahil insanlardan, yöneticilerden gelen eziyetlere katlanmak gibi büyük fedakarlıklar gerekmektedir. Tüm bunları gerçekleştirip bu hal üzere ölmek büyük bir başarıdır. Ancak ihlası ihmal etmek, riya karıştırmak böylesi muazzam bir gayreti bir hiç ediveriyor. Ve böylesi bir gayretin sonunda ateşe girmek herhalde çok daha acı olacaktır.
Yine zengin kişi için de aynı değerlendirmeyi yapacak olursak, bu kişi de ama bedeni ama ticari büyük bir gayret ortaya koymuş, Allah'ın lütfu ile çokça kazanmış ki buraya kadar olan birçok kimse için gerçekleşen bir durum. Ancak bu kazançtan sonra zorluklar içerisinde ömrünü harcayarak kazandığı bu malı Allah'ın infak edilmesini emrettiği, tavsiye ettiği hiçbir yer bırakmadan infak edebilmek, nefsinin cimriliğini yenebilmek, kınayanın kınamasını aldırmadan, karşılaştığın nankörlükleri görmezden gelerek bu infakı sürdürebilmek çok daha zor bir süreç ve bunu ömrünün sonuna kadar bu şekilde başarıp insanların seni cömertlikle övmesi başarılı olduğunun göstergesidir. Ancak yine niyetin kontrol edilmemesi, riyaya düşülmesi, ihlasın gerçekleştirilememesi tüm bu gayreti, harcadığın zamanı, malı aleyhine çeviriyor. İnsanların imrendiği amelin senin azabın oluveriyor. Bu duruma düşmekten Allah'a sığınırız. O yüzden her amelimizi kontrol etmeliyiz. Ancak ve ancak Allah'ın rızasını gözeterek yapmalıyız. Aksi takdirde hadis-i şerifte geldiği üzere ömrümüzü harcadığımız çok büyük ve değerli amellerimiz heba olup gider. Rabbim cümlemizi böylesi kötü bir sondan, amellerimize riya bulaştırmaktan muhafaza eylesin. Her amelimizi sadece kendi rızası için yapmayı nasip eylesin. Amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.